Selamlar. Bugün 4 Nisan 2025 Cuma. Evet anlatayım. Tamam. Bir şey söyleyecekmiş gibi oldum da söylemeyeceğim aslında. Bugün erken kalktım. 6.30'da kalktım. Elimi yüzümü yıkadım. <laughs> Namazı falan kıldım. Sonra uykum açıldı sanıyordum. Tekrar yattım. Ama çok değil yani. 15-20 dakika önce uyumuşumdur. Sonra annem kaldırdı zaten. Neyse. ALES çözdüm bugün. Bu 2006'dan başlıyor. ALES'lere başladım ama bunlar da birazcık kolay geldi. Sözel mantıkları atladım. Bunlar da birazcık fazla şey yani. Çok eski tarihten aldım galiba. Yani ben doğduğumda sorulmuş bu sorular. Bilmiyorum. Neyse işte oradan bir çözdüm 43 soru. Sonra şuradan problem çözdüm. Çıkmışlar. Bunlar değil pardon. Şuradan başlıyor. Çıkmış çözdüm. Böyle bir yarım saat falan. Çok değil. Sonra integrali bitirdim buradan bu kitaptan. Yani bu gurur, bu başarı hepimizin başarısı. Dün iki video izlemiştim beceri temellilerden. Bugün de bir de onları dün izlediklerimi bugün bir tekrar ettim. Yıldızladığım soruları tekrar çözdüm. Zaten bayağı var yani yıldızladığım. Sonra bir de son iki videoyu da izledim. Şöyle göstereyim. Böyle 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 böyle. Yani AYT matematik, limit türev integral, işte AYT matematik genel olarak bitmiş oluyor diyebiliriz. Oha evet. İşte bir permütasyon kombinasyon falan çalışacağım. Bir de işte AYT geometri birazcık şey. Vay be. Vay be arkadaşlar. Biz de deriniz. <laughs> Neyse. Sonra bu kitaptan kimyanın temel kanunlarını bitirdim. Ya videoyu izlemeden önce hoca diyor ki eşit ağırlıksanız bu kısmı şey yapabilirsiniz falan diyordu videonun başında. Atlayabilirsiniz diyordu. Ben de bir korktum yani çok mu zor acaba falan. Ama ne bileyim o kadar şey olmadı, o kadar zorlamadı yani bilmiyorum. Belki de çok fazla soru görmediğim için öyle gelmiştir de. 3 video vardı. Üçünü de izledim işte bu şey bitti yani kanunlar. Sonra Meskim soru bankası benim kütüphanede olduğu için, kütüphanede şu an kapalı olduğu için bilmiyorum, yanımda değil yani alamıyorum yani kitabı. O yüzden de Meskem Kimya kanalından bir tane sabit oranlar videosu buldum. Orada bir 10 soru vardı. Onları çözdüm. Onu da işte tabletten çözdüm. Sonra geometriye geçtim. Buradan da ya geometri o kadar az geometri yapıyorum ki. Gerçekten çok sinir bozucu ya. Yarın full geometri çalışacağım, tamam mı? Tamamen geometri çalışacağım yarın. Sadece bu kısım, şu sorudan itibaren bir de bu kısım. Bu kadarcık. Başka hiçbir şey yok. Neyse yarın full geometri yapacağız. Evet bu kadar. Görüşürüz.